Evet, bu hafta da siyaset konuşmazsak olmaz arkadaşlar. Ama mümkün olduğu kadar minimumda tutmaya çalışıyorum. Sadece C H P, A K P ya da Millet İttifakı, Cumhur İttifakı varken hiç siyaset konuşasım yoktu. Ama şimdi bazı yenilikler oldu. Zafer Partisi'nin var olması bir, ikincisi de Mansur Yavaş'ı aday göstermeleri. Mansur Yavaş kabul eder mi bilmiyorum. Ama en azından bazı hareketlenmeler oldu. Her neyse, Just a Night isimli üyemiz sormuş. Zafer Partisi'nin kadrosunun içindeki çürükler, onların eski tweetleri, haberleri ve Ümit Özdağ'ın eski tweetleri, İslamcı açıklamaları hakkındaki yorumun nedir Efe abi? Ben bu olayların bazılarını daha önce de zaten biliyordum. Yorum yapmamamın sebebi örtbas etmeye çalışmak falan değil. Sadece umurumda olmaması. Ama hani o taraf hakkında konuşuyorsun, öteki taraf hakkında neden konuşmuyorsun demesinler diye kısaca bununla ilgili de konuşayım arkadaşlar, sizi fazla sıkmadan. Özet geçmek gerekirse bence bu durum, hani demişlerdi ya her kuşu sevdin de leylek mi kaldı diye. Bence işte bu durum her kuşu sevdin de leylek mi kaldı durumu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mansur Yavaş ve Zafer Partisi'nden herhangi birisi aynı anda aday olursa tereddütsüz Mansur Yavaş'ı tercih ederim. Birincisi kazanma ihtimali daha yüksek. Hem daha çok tanınmış olduğu için, hem daha mainstream birisi olmuş olduğu için, hem belediye başkanı olmasından dolayı başa geldiği zaman ne hizmetler veriyor onu da insanların görmüş olduğu için. Yani bu sebeplerden dolayı kazanma ihtimali daha yüksek olduğu için bir, ikincisi de benim kafama da daha uygun olduğu için. Daha ortalama, daha ılımlı olduğu için. Diğer mantalite bize göre bir tık boomer mantalitesi olarak kalıyor. Farkındayım. Neden böyle diye artık sorgulamıyorum. Çünkü şunu biliyorum. Yani eski kuşak olmalarından kaynaklanıyor. Sevdiğimiz insanlar ama bazı insanlar eski kuşak olduğu için kafalarında bazı doğru olduğunu düşündükleri fikirler var. Mesela Hulki Cevizoğlu'nu aslında severim ama şu an gerçi ne yapıyor bilmiyorum da hala daha mesela Atatürk bence Müslüman değildi diyen konuğa sanki Atatürk'e hakaret ediyormuş gibi Atatürk'e laf ediyorsun da bilmem kime neden laf etmiyorsun falan diye böyle sıkıştırmalar yapmaya çalışıyor. Müslüman değildi lafı artık hakaret değil. Onların kuşağında Allahsız diye bir böyle hakaret var ya çünkü. Bununla birlikte gene Türk İslam Birliği. Şimdi Türk İslam Birliği gene geçmişte kalmış bir olay. Bir kere bütün Türk toplulukları Müslüman değil. Ve ilk başından beri zaten mantıklı bir şey değildi. Yani bu yaşa gelmiş hala toplumları komünizm kurtarır, komünizm özgürlüktür falan diye sayıklayan dedeleri nasıl eleştiriyorsak, bu konularda nasıl bahsediyorsak bundan da bahsetmemiz lazım. Onun farkındayım. Ateist ya da işte dinsiz birisinin başkan adayı olsa kazanamayacağının da farkındayım. O yüzden Mansur Yavaş biraz daha en azından ılımlı, biraz daha ikisinin ortası birisi olarak benim kafama daha yatkın. Zafer Partisi'nde kadro olmaması diyorlar. Eğer kadro yoksa kadroyu yaratın arkadaşlar. Her şeyi de devletten beklemeyin. Gerçekten desteğiniz bu parti yönündeyse, yüzde yüz bu partiyi destekliyorum, bu parti kazanmalı diyorsanız o zaman siz içine girin, kadrosunu genişletin. Kendi şehirlerinizde organize olun.
Ya da benim gibi belki bütün adaylar açıklansın ondan sonra düşünürüz diyorsanız o zaman da bekleyin, adaylar açıklandıktan sonra yaparsınız bunu. Ama ne olursa olsun her halükarda iki tarafın da elini zorlamaya başladı bu parti arkadaşlar. Gazetelerde Bahçeli'nin açıklamaları var. Türkiye otel değildir. Kılıçdaroğlu gene benzer bir şey demiş. Türkiye'yi otele çevirdiler. Türkiye'yi Luna Park'a çevirdiler. Bu lafları hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu lafları hatırlıyorsunuz. Zafer Partisi bu kadar baskı yapmasaydı hala da entegrasyon, din kardeşimiz bilmem ne, susun konuşmayın. Onlar bileziklerini verdiler. Selfie çektiyse ne olmuş işte kadın köşede gözüküyor falan diye. Bunları koruyacaklardı hala da. Şimdi yavaştan yavaştan halkın tepkisini görünce ve hiçbir şekilde durdurmayı başaramadılar bu tepkiyi. Yandaşlara sosyal deney yaptırdılar, olmadı. Din kardeşimiz dediler, olmadı. Yetkililer açıklama yaptı, olmadı. Diğer taraf mülteci filmleri festivali yaptı, olmadı. Müjde filmini çektirtti, olmadı. Avrupa bunları fonladı, işte bunlar gelip de Türkiye'ye ırkçılık yapmayın falan dediler, olmadı. Salak salak filmler işte. Türkler diyormuş ki Suriyeliler çok pis kokuyormuş falan. Ne diyorsun sen geri zekalı? Ekonomi çökmüş, insanlar işsiz kalmış. Bak ben tacizci olayına konuşmuyorum. Çünkü tacizci olayında bizim yerli tacizcilerimiz de var. Yerli sapıklarımız da var yani. Yabancı sapık varsa yerli sapığımız da var. Ben sapık olayını konuşmuyorum. Biraz daha gerçekçi konuşuyorum abi. Ekonomi çökmüş, insanlar işsiz kalmış. Zaten yer yoktu memlekette. İyice artık havasız kaldık. Sokağa çıkıp yürüyüş yapıp herhangi bir yerde oturamıyorsun yani. İyice artık arkaları dörtlemiş durumdayız. Artık çıkar telefonunu göster yeğenim diyen adam bile ekmek yakında beş lira olacak. O zaman o adam da cep telefonunun yenemeyecek bir şey olduğunu anlayacak. Son kaleleri de işte o. Beresi böyle kulaklarının altına girip kulaklarını kepçe yapan dayılar var ya. Onları da kaybedecekler yakında. Yolda Arapça konuşup da karnı şiş olmayan kadın yok. Drinking game yapalım mı arkadaşlar? Drinking game. Yola çıkın, her karnı şiş Arapça konuşan kadın gördüğünüzde bir yudum alın. Her biri yanında dört beş çocukla geziyor. Her biri yanında dört beş çocukla geziyor. Her birinin karnı şiş. Çok bariz bir şekilde üreme oranları bizden çok çok daha fazla. Beşer beşer ürüyorlar. Belki daha fazla. on sene sonra, on beş sene sonra ne olacağı bariz belli. Bunlardan bahsediyoruz. Hala çıkıp diyorlar ki işte pis kokuyorlarmış. Filmde ondan bahsediyorlar. Diğer hiçbir şeyden bahsetmiyorlar. Türkler diyormuş ki ay bunlar pis kokuyor. Amk beyinsizleri. O yüzden abicim birçoğunuzun da benim gibi düşündüğünüzü biliyorum. Evet, Ümit Özdağ'ın İslamcı konuşmaları, İslamcı ifadeleri var. Ama en azından Atatürkçü olduğu için o kesimin Atatürkçü Müslüman şeklinde değişik bir Türk inanışları var. Türk Müslümanı inanışları var. iki bin ikiden önce birçok kişi Müslümandı. Ben de Müslümanım diyordum. Ama aynı zamanda laikliğin öneminin de farkındaydık. Laikliğin ne kadar önemli olduğunu farkındaydık. Dincilerin, dinciliğin, şeriatçılığın ne kadar tehlikeli olduğunu farkındaydık. Öyle değişik bir inancımız vardı. Bunu da doğru sanıyorduk. Bazılarımız bunun çeliştiğini fark etti benim gibi. Yani hem laik hem Müslümanım demenin birbiriyle çeliştiğini fark etti. Ama birçok kişi bunu fark etmeden hayatını sürdürdü. Benim için bir insanın laik olması önemli.
Laik ve gerçek anlamda Atatürkçü olması önemli. Bu ikisi varsa Müslümanım da diyebilir, Hristiyanım da diyebilir. Beni çok alakadar etmez. O o şekilde zaten. Ha, zorunlu din dersi vesaire olayıyla ilgili sorular soruyorlar. Onu da burada açıklayayım. Zorunlu din dersinin var olması benim için sorun değil. Tarafsız bir şekilde anlatıldığı zaman bunu T Ç P videolarında bile söylemiştim. Ama biliyorum ki çok taraflı uygulamalar var. Zorla dua ezberletmek gibi ya da şu din doğrudur diğerleri yanlıştır demek gibi ya da namaz kıldırtmak vesaire gibi. Bunlar laiklik ilkesine aykırıdır. Ben başa gelecek olan kişiye şunu sormam bile, işte bunları kaldırır mısınız falan. Sormam. Neden? Çünkü benim çocuğuma bu dayatılırsa ben zaten organize olup o hakkı alırım. Hak verilmez arkadaşlar, alınır. Hak alınır. O yüzden laikliği en azından esas tutan herhangi bir oluşum iktidarda olursa biz hakkımızı zaten alırız. Yani ya o ya o. Bizim okulda mesela Musevi çocuklar din derslerine girmiyordu. Aynı şekilde organize olunarak ateist aileler ya da dinsiz aileler eğer ki din dersleri böyle dayatma yapıyorsa, bu şekilde subjektif eğitim veriyorsa o zaman derslere çocuklarımızı sokmama hakkımız yasal olarak var laiklik ilkesinden dolayı. Şey lafı çok hoşuma gidiyor. Zafer Partisi bir projedir. Herkes birbirine proje diyor ya. Buna da projeksiyon diyoruz. Yani kendisi neyse kendisinin ortaya çıkmaması için karşı tarafa aynı lafı söylemesi. Biz kimlerin proje olduğunu çok net bir şekilde biliyoruz oğlum. Kimlerin proje olduğunu çok net bir şekilde biliyoruz. Şimdi herkese proje diyorsunuz ama biz projeleri çok net bir şekilde biliyoruz. Artık o kadar iyi öğrendik ki diyoruz ki şu parti şunu diyecek, bu parti bunu diyecek. Bak, sığınmacı sevdirme filmi çektirecekler dedik. Sığınmacı sevdirme filmi çektirdiler. O kadar iyi biliyoruz artık kimin proje olduğunu. Kimlerin daha doğrusu. Açılım döneminde olanları da biliyoruz. O projeleri de biliyoruz. Şimdi onu diyordum arkadaşlar. Öyle bir noktaya geldik ki adaylar açıklansın ve adayların arasında Mansur Yavaş olmasın. Birçok kişi Zafer Partisi'ne zaten oy verecek. Yüzde kaç verir bilmiyorum. Ama o verecek kişiler için de ben de dahil. İşte geçmişte küfürlü tweet atmış. Abi geçmişte var ya böyle webcam'de çıkarsın böyle o partiden birisi mesela bir videosu ortaya çıksın. Çıkarmış böyle sallamış falan. Ya da işte partinin içinden birisi böyle çürük varmış da bilmem neymiş de hiç umurumda değil abi. Sizlerin de aynı şekilde düşündüğünün farkındayım. Çünkü diyoruz ya sanki böyle beş tane mükemmel parti var da hangisi daha mükemmel? Onu düşünmüyoruz zaten şu anda. Kaç kere söyledim bilmiyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz doksanda yapılan açık oturuma bakın. O siyasi partilerin konuşmalarına bakın. Daha uzun anlatmayacağım. Daha önce konuştum çünkü. Bir de şimdiye bakın. Ne kadar geriledik. İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil. Ve bu dışarıdan müdahaleyle oldu arkadaşlar. Genç arkadaşlarımız bunu bilmez. Biz bu seviyesizliğe dışarıdan müdahaleyle getirildik. İnanılmaz bir seviye. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? İnanılmaz bir seviyesizlik. Ekonomik olarak planlarınız nedir? Gözlerimin içine baksana. Gözlerimin içine bak. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Ya yemin ederim bak, Cumhuriyet tarihinde bu noktaya düşmemişizdir. Ekonomik planınız nedir? Gözlerimin içine bak. Bu noktaya düşmemişizdir. İnsanların birbirine terörist demesi, insanların birbirine Ya idiokrasi ya, yemin ederim idiokrasi abi bak. Yemin ederim idiokrasi. İdiokrasi filmini seyredin. İdiokrasi filmini seyredin abi. Türkiye için demiyorum, Mozambik için diyorum bu arada. Ah bu da, bu da en ufak bir eleştiride bak, Nebati skeci vardı Güldür Güldür Show'da. Bir hafta yayınlanmadı. Ne oldu belli değil. Ondan sonraki hafta rest çektiler, yayınladılar. En ufak skeçlere, en ufak eleştirilere bile tahammül yok artık. Oğlum ben mahkemeye şeyden çıktım ya. Bu adam komik komik hareketler yapıyor. Yaptığı hareketler Cumhurbaşkanı'na benziyor diye. Ne isim var, ne yaptığım skeçte hakaret var. Hiçbir şey yok. Komik komik hareketler yapıyor. Avukat da şey demiş gerekçe olarak. Bu işte bir kesimin sevdiği bir insana böyle küçük düşürücü taklitler yaparsa onun taraftarlarını tahrik eder. Toplumsal olarak düzensizlik olur, öldürmeler, yaralanmalar ortaya çıkar. Ciddi bunu demiş. Yani o isim vermeden taklit yapmak, komiklik yapmak suçmuş çünkü bazı fanatikler gaza gelip millete saldırabilirmiş. Toplumsal düzeni bozuyormuş yani komiklik yapmak. Nasıl geldik bu noktaya? Bu noktaya nasıl geldik? Bir tane işte çözümleri söyleyen bir parti var. Mükemmel mi? Değil. Ama bir tane parti var. Bir tane. Tamam, daha fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Aslında o konuşmak istediğim o kadar çok şey var ki ama daha önceki podcastlerden kendimi tekrarlamış olurum. Bazen istemeden yapıyorum. Kusura bakmayın. Ben size olayın özetini geçeyim arkadaşlar. Her kuşu sevdiğinde bir leylek mi kaldı? Bu durumda benim düşüncem bu.